Arkadaşlar bugün e, e, Robux lazım paketleri puanlıyorum. İlk önce şeyden bahsedeceğiz. At paketinden. Şimdi ben hemen atımı alıp... Şimdi arkadaşlar atımıza binelim bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan bastık. Kuyruklarının renklerini seçebiliyoruz ama çok hoş bence. Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar. dokuz da olabilir ama sekiz ya da sekiz buçuk veriyorum. sekiz buçuk olsun. sekiz buçuk olsun arkadaşlar. Çünkü böyle beneklerini de ayarlayabiliyorsun. Çok tatlı. Ben bunların nasıl yapıldığını eskiden bilmiyordum. Gerçekten çok üzülmüştüm ya parayla alındığını duyunca. Hiç alamayacağımı sanmıştım. Ama bir gün almıştım zaten. Arkadaşlar şimdi e, buna on üzerinden sekiz buçuk vererek uğurladık. E, şimdiki şeyimiz araba. Araba paketi. Şimdi araba paketini puanlayacağım. Arkadaşlar bisikletin rengini ücretsiz değiştirebiliyoruz. Ama bunun hiç renginin değiştiğini görmediniz şimdi değil mi? Arkadaşlar aldığım paketleri puanlıyorum derken premium da geçer. Şimdi arkadaşlar burada renkleri kullanabiliyorsunuz. Bakın. Burada bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel oldu bence. on numara beş yıldız. Şimdi çok uzatmadan geçersek şimdi de premium'a geçelim. Arkadaşlar ben premium'u çok seviyorum çünkü buraya yazdınız ya. Alalalala bak böyle şey çıkıyor. Premium olan benim. Ama ismimi Ege koymamın sebebinin bir abimin ismi olması. Herkes bana erkek diyor arkadaşlar. Çok güzel yazıyor. Onu konuşmayı unuttum. Arkadaşlar premium'da bir sürü araba alabiliyorsun. Mesela şu. En sevdiğim bu. Mesela şöyle arabalar alabiliyorsun. Ve yıldızlı evleri alabiliyorsun. Mesela bir tane örnek göstereyim ben size. Ben size örnek göstereyim şimdi bir tane. Arkadaşlar şimdi bu ev premiumlu değil. Mesela örnek gösteriyorum. Bak bu yıldızlı ev. Ben bu yıldızlı evi aldım. Arkadaşlar bence evleri de müp, kendisi de müp. on üzerinden on buçuk vererek uğurluyorum. on üzerinden on veriyorum. He biz arabaya puanlamaya kaç vermiştik? He araba puanlamaya puan vermedik. He araba puanlamaya puan vermiş miydik? Yok unuttum. O yüzden e, araba puanlamaya on üzerinden üç veriyorum. Araba puanlamaya hani diğer vardı ya geçen. Arkadaşlar yani araba boyama bana aptalca geldi biraz aldıktan sonra. Başka bir şeyler müzik kutusunu alsaydım keşke. Evet evi de yakında alacağım. Ee, ama artık çok fazla Robux alamıyorum. Sadece kırk Robux alabiliyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce bakalım bakalım hangi şeyli. Ha bir de bunu satın almıştık. Arkadaşlar şimdi başka bir şeyimizi göstereceğim.
Onun için bir eve ışınlanacağım ben şimdi. Benim evim yok ya. Arkadaşlar hemen bekle geliyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya geldik. Bakayım burada var mıymış? Arkadaşlar ee, maalesef ki ee, bakayım. Burada yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar büyük sıkıntı burada yokmuş. Arkadaşlar şimdi evin süresinin dolmasını bekleyeceğim. Ben biraz biraz role play yapayım, hemen geliyorum. Yani siz burada izliyorsunuz ya. Ben hemen role play yapıp geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Siz burada durun, tamam. Şaka şaka, siz de gelin. Ama ben role play yapıp geleceğim hemen. Arkadaşlar şu an şimdi bana istek atmak isteyenler Ege. Ege. Ege bir iki üç N sekiz. Arkadaşlar e, arkadaşlık isteğimi buradan atabilirsiniz. Benim kullanıcı adım bu. İlk çıkana basın. Zaten bir tane var. Şimdi arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşım da girdi zaten. Hadi bay bay. Arkadaşlar R P yapmakla zaman geçmiyor ki, roleplay yani. Arkadaşlar ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi evimin süresi doldu. Ben de R P falan yaptım. Video bitince gene R P yapacağım. Herhangi bir ev alırım şimdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar yani yangın paketi bir daha söndürmüşler. Söndürünce tekrar yakınca orası yanmıyor. O yüzden ben bu afet paketine on üzerinden on üzerinden on üzerinden şey veriyorum. on üzerinden üç veriyorum gene. üç buçuk değil, üç veriyorum. Kapat şimdi bunu. Arkadaşlar ben başka paket almış mıyım diye bakacağım şimdi. Arkadaşlar başka paket kalmamış. Bay bay arkadaşlar.